Merhaba değerli takipçilerimiz. Hepiniz Özbay Mobilya kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlerle değerli iç mimarımız Osman Bey ile temizlik hakkında biraz sohbet edeceğiz. Bu arada eğer hatalarımız olursa şimdiden affola, çünkü ilk videolarımızdan bir tanesi olacak. Evet, şimdi videoya geçebiliriz. Merhabalar Osman Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hayrettin Bey, merhabalar. Nasılsınız, iyisiniz?
Nasılsınız? İyiyiz biz de, teşekkürler. Sağ olun, buyurun.
Merhaba değerli takipçilerimiz. Bugün nacizane Hayrettin Bey ile beraber bilgilerimizi sizlerle paylaşmaya çalışacağız.
Evet, şimdi başlayalım. İlk videolarımızdan bir tanesi olacak. Evet Osman Bey, şimdi biraz biz temizlik konusunda öneri almak istiyoruz. Çünkü ev hanımlarının en büyük dertlerinden bir tanesi koltuk temizliği, yatak baza başlık temizliği ve puf temizliği. Şimdi bize genel olarak ne tavsiye edebilirsiniz?
Ya temizlik dediğimiz olay şimdi ülkemizde genel olarak hani eski tip temizlikten ziyade daha çok böyle güncel kimyasal malzemeleri böyle domestosları suya basarak yapılan temizlik anlayışı var.
Evet. Evet.
Yani buna karşıyız biz mobilyalarda. Çünkü mobilyalar hassas içerikte olan ev eşyaları olduğu için kumaş atıyorum herhangi bir kimyasal kullandığınız zaman aşırı bir şekilde zedelenebilir. Normal daha eski tarz yöntemlerle işte Arap sabunu olur, ılık sabunlu bir bezle hafif dokunuşlarla silmek her zaman için mobilyanın ömrünü daha da uzatır. Veyahut da
Yani çok özür dilerim. Annemiz, anneannemiz, babaannemiz haklı mıydı yoksa haksız mı?
haklıydı onlar tabii ki bir mobilyayı 50 yıl 60 yıl kullanıyorlardı.
Tamam. Evet.
<laughs>
Tamam. Bunu da sormak istedim. Evet, buyurun devam edin.
Yani bir de hani temizlik yapılırken kullanılacak olan materyallerin de iyi seçilmesi gerekiyor. Atıyorum seçmiş olduğunuz herhangi bir bez tel yapısında mı yoksa daha böyle soft yumuşak yapılı mı? Şimdi sert bir yapıya sahip olan bir bezle hani bu normal bulaşık deterjanı bezleri gibi olanlarla bir yüzeye temizlik yaptığınız zaman otomatikmen ne olur? Yüzeyi zedelemiş olursunuz.
Tabii kesinlikle.
Ama daha yumuşak, hafif. Hani arabaların camını nasıl özen göstererek beyefendiler siliyorlar?
Hı hı.
<laughs> Aynı şekilde hanımefendiler de mobilyalara özenerek temizliklerini yaparlarsa bu sorunlar ortadan kalkmış olur.
Tamam. Osman Bey'e teşekkür ederiz. Bu temizlik önerileri şunu söylemek istiyorum. En çok da hangi burçları ilgilendiriyor diyebiliriz?
Tabii ki Başak Burcu.
Başak Burcu. Ben de bu arada Başak Burçlarından bir tanesiyim. O yüzden ilk videomuzu özellikle Başak Burçlarına yönelik bir video yapalım dedik. Ama tabii diğer burçlarımız da bize küsmesin. Temizlik hepimizin en sevdiği konulardan.
Tabii. Bir de dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi hani kullanılacak olan ham maddenin yani kullanılacak olan temizlik maddesinin minimum düzeyde kullanılması.
Hı.
Örnek veriyorum tutup da yani bir kova suyu takımın üzerine ya da koltuğun üzerine boşaltırsanız mahvedersiniz mobilyayı.
Aslında en basitinden zararsız gördüğümüz su bile sadece mobilyaya değil yaşam alanımıza çok zarar veriyor.
Aşırı. Tabii ki tabii ki.
Gerçekten şaşırtıcı. Bunun altını çizmek istiyorum.
Ya zaten mobilyaların formu bunlar medefelen malzeme olduğu için iç yapısı hani ahşap ama parkeyle aynı şeye sahip.
Hı hı.
Nasıl ki parkenin zemini yüzeyi ıslandığı zaman beklerse parke şişme yapar. Mobilyalarda da aynı şekilde. Çok ıslak bir yüzey temizliği yapıldığı zaman otomatikmen mobilyalarda da şişme yaşanıyor.
Hı hı.
Bunun önüne geçmek için yani daha minimum seviyede tutarak suyu da kullanacağınız maddeyi de işte atıyorum sabunu, Arap sabununu en üst düzeyde değil de en alt düzeyde tutarak daha temiz bir temizlik yapabilirler.
Çok güzel. Hı hı. Daha temizlik yapabiliyoruz. Tamam, çok güzel. Bu arada hem takipçilerin müsaadesiyle hem Osman Bey'in müsaadesiyle ceketimi çıkarmak istiyorum.
Tabii ki.
Saygısızlık olmasın, ceketimi çıkartabilir miyim?
Teşekkürler. Evet, onun harici.
Ya genel bir de mesela bu ara çok Karcher olsun, hani marka da vermek istemiyoruz ama işte bu buharlı markalar, buhar ütüleri olsun, buharlı temizlik makineleri olsun vesaireler.
Tabii. Ha evet, onlar hakkında ne diyebiliriz?
Ya onlarda da şöyle hani sonuçta bu makineler insan <laughs> beyni gibi hani şey olmadığı için sıcağa basarsanız ne yaparsanız zedelersiniz.
Tabii.
Onda da ısı düzeyini iyi ayarlamak gerekiyor.
Mesela ortalama hani bir buharlı temizlik makinesi için ısı düzeyi kaç olmalı?
Abi 50 derecenin üzerinde yüzeylere uygulanacak olan herhangi bir işlem tüm yüzeylere zarar verir.
Hmm.
Nedir bu? Atıyorum sen tuttun buhar makinesini getirdin, 90 derece ısı veriyor. Hani lavaboların köşesi falan fayans onlara zarar vermez ama sonuçta bu narin malzeme ahşap.
Hı hı. Tabii. Ya illa ki yani
Tutup sen açıp 90 dereceyle temizlemeye çalışırsan ne yaparsın? Konsolun üst tablasını zedelersin.
zarar veririz. Yani mahvolur.
Eritirsin ya da kumaşı yaparsan kumaşın yüzeyini zedelersin.
Tabii tabii, haklısınız.
Ya mobilyalar her şeyden önce hassas malzemeler. Buna bu şekilde bakmak lazım.
Bu arada hemen şuradan kanalımıza abone olup şuradan <laughs> like atıp şuradan da yorum yapabilirsiniz.
Evet,
Yerler yanlış olabilir ama zamanla düzelteceğiz.
abone olun.
Abone olun, bizi takip etmeyi unutmayın.
<laughs>
Bu arada alt yazı olarak da bunu geçelim. Yani biz şunu diyebiliriz. Bu video gerçekten ev hanımları için altın niteliğinde diyebilir miyiz?
Tabii ki. Ya çünkü dediğim gibi önemli unsurlar, mobilyalar sonuçta evde bir yaşam alanına hava katsın diye alınan eşyalar. Bunu alıp da atıyorum değişik kötü kimyasallar kullanıp ürüne zarar vererekten de sürekli sürekli değiştirmelerine gerek yok.
Peki o zaman şöyle yapalım. Osman Bey'i biraz zorlayalım ve hemen bekleyin. Evet, şimdi hemen Osman Bey'e şimdi kumaşı getirdik. Mesela örnek olarak şimdi ben bir ev hanımıyım, sallıyorum, ya da ev beyefendisiyim, fark etmez.
<laughs>
Erkeklerimiz de tabii ki de temizlik yapabilir. Şimdi ben bir şey döküldü, sallıyorum. Şu şekilde çitileme yapıyorum.
Abi yanlış, tamamen yanlış bir olay.
Bu doğru mu?
Şimdi şöyle uygulamalı gösterelim.
Nasıl?
En basit örneği. Hani burada biraz da fizik ön plana çıkıyor. Görmüş olduğumuz yüzey. Şu şekilde bir alanın içerisine leke oluştu. Bu lekeyi olabildiğince etrafa yaymadan kendi yüzeyi içerisinde hani kirlenmiş alan çapı atıyorum 5 santim. O 5 santimin içerisinde silip temizlenirse daha faydalı. Ama sen tutup buradaki lekeyi 20 santim içeri, 20 santim dışarı, 20 santim aşağı, 20 santim yukarı vurduğunda ne yapıyorsun? Bu lekeyle sen orada bir Avrupa haritası çiziyorsun <laughs> otomatikman.
Evet.
Bu da olmuyor. Dediğim gibi ondan sonrasında kumaşın renk tonunda atma oluyor vesaire oluyor. Ciddi sorunlar olabiliyor. Dediğim gibi o yüzeye sürekli olarak hani tek seferde çıkacak diye bir şey de yok.
Yani o zaman aha,
Part part. Birinci partıyı yaptılar, örnek veriyorum. Ne yaptı? Çıkmadı. Kurusun, tekrar işlem yapın. Tekrar ama aynı bölgeye.
tamam. O zaman şöyle söyleyebiliriz. Yani eskiden bildiğimiz yöntem böyle bastıra bastıra temizlik yöntemi komple yanlış.
Sakın sakın sakın.
O zaman ben de küçük bir ipucu vermek istiyorum temizliği seven değerli takipçilerimize. Kumaşı silerken kesinlikle Osman Bey'in de bahsettiği gibi değerli iç mimarımız çitileme yapmayın. Kumaşın yönüne doğru tek şekilde rahatlıkla temizleyebilirsiniz.
Fazla da taşırmadan lekenin olduğu alanı.
Evet, evet, kesinlikle. Yani şimdi genel olarak söyleyeceklerimiz, ben toparlıyorum yavaş yavaş müsaadenizle. Genel olarak söyleyeceklerimiz temizlik konusunda bu şekildeydi. Değerli iç mimarımız, Instagram hesabı da Hiç Mimar bu arada.
<laughs> Hiç mimar orada yapabilir.
Onu da şuraya ekledik. Hiç mimarımız bize temizlik konusunda ayrıntılı bilgiler verdi. Hem özellikle ev hanımlarına ve özellikle ev beyefendilerine diyebileceğim ya da iş hayatında yaşayan, eve çok zaman ayıramayan fakat lekesi olduğu zaman da bundan hızlı bir şekilde kurtulmak isteyen değerli takipçilerimize de çok faydalı oldu. Tekrardan videoyu son kez kapatırken bu YouTube'un alışkanlığı herhalde, biz de takipçi beğeni ve aboneleri bir rica edelim o zaman. Herkese teşekkür ediyoruz izledikleri için.
Ya benzer içerikler için takipte kalın. Kanalımıza abone olun. Biz her hafta düzenli olarak yani mobilya ve ev dekorasyonla alakalı bu şekilde videolar yapıp sizlerle paylaşacağız. Sizlerin beğenisine sunacağız.
O zaman bizi takip etmeye devam edin diyoruz. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.